Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünya hükümranlığından konuşacağız. Dünyaya sahip olması, dünyaya malik olması, bundan konuşacağız arkadaşlar. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına geçmeden önce şöyle videoyu bir beğenelim. Ondan sonra konuşmamıza devam edeceğiz. Sesimizle ilgili bir bilgi alabilirsem çok sevinirim. Sesimiz nasıl geliyor sizlere?
Konuşmamıza devam edeceğiz.
Evet, ses gayet güzel, kontrol ettik. Evet, şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam dünyanın gündeminde olan bir konu. Bununla birlikte tabi Armageddon Savaşı da dünyanın gündeminde olan bir konu. Ve zaten Orta Doğu'da durum sizlerce de malum. Hepiniz biliyorsunuz. E, bu olayların olması Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla alakalı olabileceği hakkında birçok yorum var. Birçok alimin açıklamaları var. Ee, yaklaşan süreç artık Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru. Bu konuyla ilgili Kadir Mısıroğlu'nun da bir açıklaması var. O açıklamasından bahsedeyim size öncelikle. Bunu bilenleriniz bilirler. Ee, Kadir Mısıroğlu der ki İslam giderek yükselmekte ve Erdoğan sonrasında olacak olan dönemden de bahsediyor biliyorsunuz. İslam için Erdoğan'dan sonrası daha bir tık bir üst seviye daha ilerisi olacak diyor. Şimdi Kadir Mısıroğlu'nun açıklamalarına da baktığımız zaman gerçekten de şu an süreç oraya doğru gidiyor. Her ne kadar İslam yükselişte olsa da araya fetret dönemleri girebilir. Kısa süreliğine de olsa araya fetret dönemleri girebilir. Ve fetret dönemleri yine bu yerel seçimlerde yaşandı. Tabii ortada Filistin olayı var. Filistin, Filistin'de yaşanan büyük bir zulüm, Doğu Türkistan'da yaşanan büyük bir zulüm var. Bununla birlikte tabii ki de İslam coğrafyası büyük sıkıntılar yaşamakta. İslam coğrafyasında yaşayan insanların da büyük tepkileri var. Hala neden duruyoruz? Hala neden İslam alemi birleşip de İsrail'i yok etmek için hücum etmiyor diye İslam aleminde yaşayan milyonlarca insan e, gerçekten bu konuda tepkili. Hz.Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya hakim olabilmesi noktasında belki de bir hareket gerekiyor. İslam alemi kendisini bir hareketin içine sokması gerekiyor belki de. E çünkü Allahü Teala birçok ayette kafirlere karşı savaşın, savaş ilan edin diye birçok ayet var. Sadece Allahü Teala'ya güvenerek savaş ilan edin. Ama günümüzde baktığımız zaman hiçbir İslam ülkesi sadece ha- Hazreti Allah Celle Subhanehu ve Teala'ya güvenerek savaş ilan edemiyor. Belli bahaneler öne sürüyorlar. İşte yok ekonomik açıdan sıkıntıya gireriz. Daha zor bir süreç yaşarız. Kıtlık yaşarız gibi e, endişeler taşıyor İslam ülkeleri. Ve tabiri caizse bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasında hareket ediyor. Bütün İslam ülkeleri için e, bunu söyleyebiliriz. Ama Allahü Teala sadece ona güvenip ona dayanıp hareket etmemizi istiyor. Hareket etmemizi emrediyor. Hz.Mehdi Aleyhisselam'ın hakimiyeti elbet er ya da geç vaki olacak Allah'ın izniyle. E, tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Fakat Peygamber Efendimizin hadislerinde bu müjdeler söz konusu ve bunları kimse inkar edemez.
Bu müjdeler Allah'ın izniyle yaşanacak. Peygamber Efendimizin nitekim birçok müjdesi vaki oldu dünyada. Kendisinden sonra olacak olan bazı olayları haber vermesi ve bu olayların dünyada gerçekleşmesi, bazıları yaşandı, işte bazıları da yaşanmadı. Yaşanmayanlardan bir tanesi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya hakimiyeti. Bu olay Allah'ın izniyle gerçekleşecek arkadaşlar. Efendimiz ne dediyse o doğrudur. Bunu kimse inkar edemez. Kimse de bunu unutturamaz Allah'ın izniyle. O günler yakındır ve e, Peygamber Efendimizin şöyle bir hadisi var. Dünyaya iki mümin, iki de kafir hükmetti bugüne kadar. E, müminlerden Hazreti Süleyman ve Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam, kafirlerden de Buhtun Nasır, Babil Kralı Buhtun Nasır ve e, Nemrut dünyaya hükmetti. Tabi bulunduğu dönemlerde dünyada ne kadar insan vardı? Tabi günümüzdeki gibi kesinlikle değildi. Bu kadar kalabalık değildi. Belki hakim ol- olmaları daha kolaydı ya da daha zordu. E, teknolojik yok. Teknolojik gelişmeler o dönemde günümüzdeki kadar değil. E, belki bugün hakim olma konusu daha kolay olacak. Belki de bu, biz şu an bunu bilemeyiz. Ama böyle bir süreç yaklaşıyor. İşte Efendimizin hadisine baktığımızda dünyaya iki mümin malik oldu, sahip oldu. İki de kafir malik oldu. Beşincisi de benim soyumdan gelecek olan Hazreti Mehdi dünyaya malik olacaktır, sahip olacaktır. Tıpkı Hazreti Süleyman Peygamber'e verilen saltanat, mal, mülk, hükümranlık Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da verilecek. Belki de ondan kat be kat daha fazlasıyla verilecek. En doğrusunu Rabbimiz bilir bu konuda tabii ki de. Ama böyle bir süreç yaklaşmakta. Böyle bir süreç geliyor arkadaşlar. Bundan kimse kaçamaz. O günler yakındır. O gün, o günleri hep birlikte göreceğiz inşallah. Bakalım ilerleyen süreçte neler yaşarız, neler görürüz. İnşallah o günler geldiğinde zaten İslam'ın da dünyaya hakim olduğuna e, şahitlik edeceğiz. Dünyaya hakim olduğunu göreceğiz. Bundan kimsenin kaçarı yok. Allah'ın izniyle o günler yakındır. Sizlerin bu konuyla ilgili görüşleri var mı? Yorumları nelerdir? Hepsini inşallah yorum kısmına mutlaka yaz, yazın, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir süreçle karşı karşıyayız. Tabii bunun öncesinde neler gerekiyor dünyada? Bazı büyük olayların olması gerekiyor. İşte beklenen Armageddon, üçüncü Dünya Savaşı, bunlar olacak.
Bütün <clears throat> Allah dostları ve evliyaların açıklamalarına baktığımızda Mehdi Aleyhisselam için artık vakit tamamdır diyorlar. Tabii en doğrusunu bu konuda Allah bilir. Bakın e, her ne konuşulursa konuşulsun, kim ne yorum yaparsa yapsın, cümlesinin sonunda mutlaka en doğrusunu Allah bilir desin. Bunu demeliyiz. Bunu demezsek yanlış olur arkadaşlar. E, dualarımız inşallah Hz.Mehdi Aleyhisselam'ın bir an önce dünyaya hakim olması ve dünyadaki zulmün durması. Sizler de dualarınızı bu yönde yapın mutlaka. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.